Eee gidi Ahmet Kaçar.
Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla.
Arkadaşlar merhaba. B birin üçüncü videosu olacak galiba bu ama sıralamayı Ahmet Bey yapar. Past Perfect Tense'in oradaki sıralama yazmıştık ya, ona göre yaparsın sen. Past Perfect Tense'in e, birinci videosuna sığdıramadığımız için geri kalan bağlaçları anlatacağım şimdi size. Birinci videoda Past Perfect'in ne olduğunu anlatmıştık. Yine kısa bir tekrar edelim. Geçmişte yapılan iki işten ilkini anlatırken. Buraya da o zaman tünelini çizer misin Ahmet Bey bu videonun da başına?
Tabii hocam.
Ee, biz bir zaman diliminden geçtik gittik, geride bıraktığımız, artık geri dönemeyeceğimiz bir zaman dilimi var. Dün, geçen hafta, üç yıl önce, beş yıl önce, yirmi beş yıl önce, önemli değil, çağlar önce, asırlar önce. Hiç önemli değil ne oldu ama bitirmiş olduğumuz bir iş ve bitirmiş olduğumuz bir zaman dilimi var. Bunu past tense'le anlatıyorduk. Burada hemfikiriz. Artık bu videoyu izliyorsanız lütfen past tense'i oturtmadan izlememiş olun bu videoyu. Önce past tense'i izleyin. Past tense videomuzu da şuradaki linkten izleyebilirsiniz. İnşallah Ahmet Bey linki koyarsa şaşırtsın beni, utandırsın, koysun buraya linki. <laughs> Çünkü yorumlarda dalga geçiyorsun hocam, yok ki linki, fe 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 yapıyorlar böyle o random gülüş. Ondan sonra e, onun da öncesinde, o past tense işin de öncesinde herhangi bir olay olduysa onu past perfect ile yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar past perfect tense geçmişin geçmişi olarak da kabul edilebilir. Had verb üçtür. Olumlu olumsuz soru cümlesi hepsinde had verb üçü kullanıyoruz. Biz before, after ve when'den bahsettik. Şimdi as soon as'den bahsedeceğiz. Yani bu bahsettiğim bağlaçların hiçbirisi past perfect'te zimmetli değil ha. Yani biliyorsunuz ki beni geniş zamanda da kullandık.
Tabii. Daha öncesinde aynen before'da kullandık.
Tabii bir sürü yerde kullandık.
As soon as possible'da kullandık.
Evet, yani buradaki kullanımını veriyorum ben. Öyle düşünebilirsiniz. As soon as bir şeyi yapar yapmaz, eder etmez. Şimdi mesela diyorum ki çalar çalmaz açtın ya. Telefon elinde miydi mesela? İşte girer girmez beni fark etti. <laughs> Odaya o ya da partiye daha kalabalık olsun. Girer girmez beni fark etti. Şimdi bu tarz cümleler kurduğumuzda yani her ne kadar olay ard arda olsa da önce olan bir olay var değil mi? Şimdi telefon çalacak ki çalar çalmaz sen açacaksın. As soon as kendisinden sonra past perfect. As soon as'i başa koyduk diyelim ki yine iki tam cümleyi bağlıyor. Past perfect, past perfect'le past perfect, past tense'le gidiyor. Ya da past tense'le başlayıp as soon as'i araya koyup as soon as'den sonra gelen cümleyi past perfect yapabiliriz. Formül şu: as soon as'den sonra past perfect gelecek. Mesela diyor ki as soon as I had seen Ali, görünce aşık oldum. Öyle bir şey vardı ya.
Ali'yi görür görmez kim aşık olmuş? Ben olmuşum. Ali'yi görür görmez ona aşık oldum. I had seen Ali. Ali'yi görmüştüm. As soon as ekleyin başına. As soon as I had seen Ali, ben Ali'yi görür görmez I fell in love. Fall, fell, fallen. I fell in love with him. Bu bir kalıp, birine aşık olmak arkadaşlar. Fall in love with. E, bu bir böylece söyleniyor. I fell in love with him. Ona aşık oldum. Ya da I fell in love with Ali as soon as I had seen him. Biz nasıl tanıştık biliyor musunuz babanızla? Görür görmez aşık oldum ona. Evet, my mom made a cup of coffee. Bir fincan kahve yaptı. As soon as she had cleaned the house. Evi temizlemer, temizlemer, temizler temizlemez. Annem evi temizledi. Önce o işi yaptı. Temizler temizlemez. Bitti ya iş, elini yüzünü yıkadı. Ah, bir kahvemi içeyim dedi. Çok vardır bu bizim Türk milletinde. Turkish coffee'yi yok demeyiz yani. Şöyle yapalım. As soon as my mom had cleaned the house, she made a cup of Turkish coffee for herself. Kendisi için bir Türk kahvesi yaptı. Ya da my mom made a cup of Turkish coffee for herself as soon as she had cleaned the house diyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapalım. Basit kelimeler seçiyorum. Aslında B birin daha böyle biraz daha performansı yükseltmek için e, kelimeleri çoğaltmamız lazım. Ben arkadaşlar ilk konu anlatışımda genelde kolay bildiğiniz kelimeleri seçerim. Çünkü bir şeye, tek bir şeye odaklanın. Orada konuyu anlamaya odaklanın. Siz konuyu oturttuktan sonra çeviriler yayınlayalım biz bununla ilgili.
Evet.
O çevirilerde daha e, yoğun kelimelerle onları yapmaya çalışın bakalım. Evet. As soon as you had heard the song, şarkıyı duyar duymaz, you remembered our old days. <laughs> Niye güldüm?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi B bir kurunda da hocamız yine İbo Show'a bağladı burayı.
Hayır, ben şuna güldüm. Bu Esra Erol mu? Yok kim ya, birinin programında diyor ki adama, adam konuk olarak gelmiş, kadın ya da karısı konuk, adam bağlanıyor mu bir şey? Sen beni seviyorsun. Seviyorsun sen. Hayır sevmiyorum diyor adam. Gözüme bak, şeylere gelme. Bu da şey demiş, şarkıyı duyar duymaz eski günlerimizi hatırladın. Yo diyormuş, hatırladın. <laughs> Onu buraya ekleyebiliyor musun ya?
<laughs> Ekleriz hocam.
<laughs> Okay.
Telif yemezsek.
As soon as you had heard the song. Bak, hear, ear kulak. Hear duymak, hear, heard, heard oluyor. Tamam mı? Oradan bağlı. Ear'dan kurun. Hear. Come here derseniz o here diye yazılan. Buraya gel. Here diye gene okunuyor aynı şekilde de. Heard. Şimdi sen şarkıyı önceden duydun. You had heard the song. Kurdum you had diye fiilimin üçüncü hali geldi. As soon as'ı başına koyunca sen şarkıyı duyar duymaz You remembered, hatırladın. Our old days, eski günlerimizi. Our old goldiest day falan, beautiful days.
Hocam bunu Türkçe olarak söylediğinde o yok.
Bir tuhaf oluyor. O duyguyu vermiyor.
E, o kadar karmaşık bir cümleymiş gibi geliyor ki. İngilizceyi kurunca çok basit aslında.
Çok basit tabii.
Ha, bir de bildiğimiz kelimeler.
Bütün öğrencilerim gibi yaptın.
Our old days.
Hocam ben cevaplamaya kalkınca zor oluyor. Siz İngilizcesini söyleyince çok kolay geliyor diyor.
Hani çok basit. Bir de şey böyle pürüz de yok yani.
Tabii çok basit.
Mükemmel bir cümle, böyle fazlalık kelimeler, gereksiz şeyler böyle hani enteresan.
Evet. Şöyle de yapabilirdik tabii. You remembered, you'yu başa, şey, diğer cümleyi başa aldık. You remembered our old days as soon as you had heard the song dedik. Evet arkadaşlar, until. <clears throat> Until'i hatırlayacaksınız. E kadar demek. Birçok şeyde kullanılıyor. Kendisinden sonra burada iki tane tam cümle gelecek. Cümleleri bağlayacak. Bu formülleri Ahmet Bey yazacak.
Till de vardı sanki hocam.
Till de vardı da burada bağlaç olarak until'i kullanalım sadece.
Hmm.
Until'den sonra past tense, sonraki cümle past perfect tense. Az önce bir örnek verdim. Onu şey yapabiliriz burada. Şimdi olay mahalli, tamam mı? Ee, ambulans yine geç gelmiş. Sosyal mesaj, kamu spotuna devam. Bunu önceki videoda mı söylemiştik?
Evet, bir önceki videoda.
Önceki. Tamam. Şöyle yapalım. The ambulance arrived. Ambulans vardı. Geldi. Until the ambulance arrived, yani ambulans, e, ambulans gelene kadar most of the, çoğu demek. Most of the injured people, yaralıların çoğu, had already died. Had died demişim de burada already ekleriz. Most of the injured people had already died. Şöyle başlayabilirim. Most of, çoğunluğu demek. Most of my friends, arkadaşlarımın çoğu. Most of our relatives, bizim akrabalarımızın çoğu. Most of e, our students, öğrencilerimizin çoğu. Most of injured people, yaralı insanlar demek. Most of the injured people had, kurdum, already passed away. Hakkın rahmetine kavuş, geçip koyup gitmişti. Passed away'de die ile aynı şeydi değil mi? Passed away until the ambulance arrived. Ahmet Bey gerçekten üzüldü ve duygulandı. Bu tür aksaklıklardan nefret ediyor. Evet. Şimdi until she went abroad, yurt dışına gidene kadar she had already learned English. Ben kızıma diyorum B biri B ikiyi bitir. Anında nereye gitmek istiyorsan göndereceğim. O çocuklara da hepsinin kredisi var. B ikiyi bitirin çocuklar, istediğiniz yere göndereceğim diyorum. Sorun ne durumdalar? C iki diyormuşum. <laughs> Terzi söküğünü dikemiyor. Bütün öğrencilerim söylüyor. Hocam sizin çocuklarınız ne güzel konuşuyordur.
E, maalesef arkadaşlar. Evet, konuşur, benimle bir sohbet eder mesela böyle ama öyle wow falan da değiller yani. Şu videolarımızı oğlum izleyecek buradan. Oğlum sana selam söylüyorum. Anne çek söz B biri izleyeceğim dedi. İzle kuzucum benim. Until you came here, I had already cleaned all my all the house. Sen güya bana temizliğe yardıma gelecektin, değil mi? Saat kaç oldu? Sen buraya gelene kadar ben zaten evi temizledim. Ben çoktan temizledim evi. Until you came here, I had already cleaned all the house. Ya da I had already cleaned all the house until you came here. Vakit şey oldu, değil mi? Azaldı.
Yalnız arkadaşlar ne kadar hocamızın ne kadar tiyatral olarak bir şey anlattığını farkında mısınız?
Evet.
Ben gerçekten öyle bir söz verdiğimi <laughs> sandım sana.
Neye? <laughs> Bir düşündüm.
Bir düşündüm ben ne zaman öyle bir söz verdim diye.
Onu çok onu çok yaşıyor. Sınıfta bir örnek veriyorum. Böyle, hocam gerçekten bize bir şey diyorsunuz sandık, ödümüz koptu ya falan diyorlar. Biraz da korkmak lazım gençler. Evet, by the time, by the time'ın da arkadaşlar when ya da işte when ile until karışımı bir şeydir. E kadar ya da dığında ikisini de verebilir. By the time'dan sonra past tense sonraki cümle past perfect olarak gider. Hızlanacağım. Hemen örneğe bakıyorum. By the time the train came to the station. The train came to the station. Tren istasyona geldi. Tren istasyona gelene, ya yazmayınca böyle oluyor işte, bir yerden okuyormuş gibi hissediyorum. Hiç sevmem ben böyle işte. Benim cümlelerim halbuki. We had bought our tickets. We had bought our tickets. Biz biletlerimizi almıştık. Daha öncesinde aldık. By the time the train came to the station. İstasyona gelene kadar geldiğinde biz aldık, almıştık. Öncesinde yaptık bunu. By the time our guests reached our house, misafirler eve gelene kadar my mom had prepared everything. Anam her şeyi hazırladı. Bu annelerimizde böyle bir sihirli değnek var değil mi maşallah?
Evet.
Misafirler gelene kadar annem her şeyi hazırladı. My mother had prepared everything until, until değildi, by the time vardığında da demiş olabiliriz. Geldiğinde de demiş olabiliriz. By the time the guests arrived. Arkadaşlar soru ve olumsuzun da yine üçüncü halini kullanıyoruz. Sormak istediğiniz, anlamadığınız bir şey olursa bize yorumlarda iletin. Videomuzu beğendiyseniz de iletin. B birciler geldi işte videolar. Yavaş yavaş da gelecek. Daha yoğun bir şekilde gelecek bundan sonra. Gerçekten çok yoğundum. Hakkınızı helal edin. Sonraki videomuzda, B bir videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Bir saniye hocam, şeyden de bahsedelim.
Tabii neyden bahsedelim? Buyurun.
Katıl butonunu açacağız. Bir de
Katıl butonunu açıyoruz. Evet. Ahmet Bey'in aklına gelmiyor. Bunu bana birisi söyledi. Bir tane gene YouTuber arkadaşım Fercan söyledi sağ olsun.
evet.
Fercan'a da selam olsun. Yeni bir kurs açtı. Kursu da hayırlı uğurlu olsun. Sonuna kadar elimden ne geliyorsa onu destekliyorum. Yapabileceğim ne varsa her zaman söylüyorum ona da. Zaten kendisi bizi geçti. YouTube kanalı bizden daha çok izleniyor. Onun reklamını da yapalım. F K, F K Language diye geçiyor arkadaşlar. F K diyecektim de Türkçe, İngilizce neyi diyeceğimi şaşırdım.
Ee, o dedi ki hocam neden katıl butonunu açmıyorsunuz? Geldim Ahmet Bey'e sordum neden katıl butonunu açmıyoruz az önce.
Çünkü biz para gözüyle bakmıyoruz sizlere değerli takipçilerimiz.
<laughs> Gerçekten açıyoruz artık. Ee, desteğiniz olursa da çok mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir sonraki B bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.